Who truly is the best assassin?
Herkese merhaba arkadaşlar. GameMaster'da bir video daha beraberiz.
Who can kill the target the fastest and the cleanest?
Bu videoda Hitman Absolution oynuyoruz.
Hitman.
Diana, she always talks about him.
Hemen başlayacağız. Bu arada ben Ali Baki. Şöyle başlayalım. Ben birazcık oyuna baktım yani. Tabii ki de yani çoğumuz biliyor. Ben de biliyordum bu oyunu ama daha önce oynamamıştım. Bir serisine başlayayım bakayım dedim. Burada ne seçiyoruz? Bölüm seçiyoruz. Kolay. Normal alalım abi biz o zaman. Bakayım özelliklerini falan. Kolay da çok kolay olur ya. Neyse bunu yapalım, evet.
Listen to me. I need you to be brave.
Bu arada buraları geçmeyeceğim arkadaşlar. Oyunun hikayesini anlamak amacıyla. Zaten çoğumuz biliyor da yine de lazım oluyor.
A man will come and take you away. I cannot go with you.
Bizim kaslar da yakıyor ama. Of.
This is how it has to be. This man is different. He will protect you.
Ah, meşhur takım elbise. Oş.
Please don't judge him for what he might do.
Abo. Yalnız ben şu bizim adamın arkasındaki şu barkod gibi şey var. Onu hep merak etmişimdir. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Niye koyduklarını da bilmiyorum.
I'm sorry.
Oo. Telefon çalıyor. Ve size yine sesi geliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Hep de videoda çalıyor benim telefonum. Bir de hep yanımda olduğu için telefon.
Maybe someday you will understand.
Kapattım, ha tamam.
47. This is Benjamin Travis. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago.
Bu arada oyunu birazcık oynamıştım. Yine bu fragmanı seyrederken bir Türk'ün ismine rastladım.
I appreciate your taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with.
Adını unuttum şimdi ama herhalde çıkardı. Geçmediysek.
I would send in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer.
Sol altta çıkması lazım. Bir Türk var. Çoğu oyunda var zaten de bu oyunda olduğunu bilmiyordum.
Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47.
Bu arada arkadaşlar yani kesin öleceğim. Bu bölüm kesin öleceğim biliyorum. Çünkü çoğunlukla oynayamam ben böyle oyunları. Ben çok sabırsızım çünkü bazı oyunlarda. Hatta bazı oyunlarda değil, tüm oyunlarda çok sabırsızım.
Sir. Yeah, it's an ice cream truck.
Arabada biz mi varız?
Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. We don't want anything.
What about your partner?
Ulaş Karademir. Onu görmedim. Oo, gitti. Heh, Hakan Bey Abrak. Ben bunu görmüştüm de Ulaş Karademir de varmış. Onu görmemiştim.
During this assignment, key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected.
Güzelmiş. Derken yani hava, manzaradan bahsediyorum.
Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Koşamıyoruz. Niye koşamıyoruz?
Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points.
Basıyorum gitmiyor, koşmuyor. E burada koşuyordu. Allah Allah.
In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden.
Grafikler falan işte yani.
Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available.
Dur bakayım, suda fıçık fıçık sesler çıkmıyor.
If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
Yok, çıkmıyor. Fıçık fıçık sesler. <laughs> Not defterine ulaşmak için F1. Tamam. Bakalım.
According to ICA Division Chief Benjamin Travis, my former handler Diana Burns.
Köşk bahçenin mimarisi gizlice ilerlemeye çok uygunmuş. Tamam. Köşk arazisine gir. Buradan az önce giremedim ben ama hala da giremeyeceğim. Zaten o kadar kolay olmazdı büyük ihtimalle. O kadar kolay yapmazlar.
You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Tamam, C ile eğiliyoruz değil mi? Bakayım, evet. Ya adam orada.
Approach the cover in front of you. When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you.
Space'e siper mi alıyoruz? Tamam. E tuşuyla siper değiştiriyoruz. İçgüdülerini CTRL ile yapıyoruz. Onu biliyorum. Ama şu anda yapmayacağım. Gerek yok. Tamam, tam zamanı. Çık dur. Heh, gel. Hop.
You are now engaged.
Q boğazla.
Finish your opponent.
Lan. Ne oluyor oğlum? Abi ne oldu ya? Ne güzel oluyordu her şey.
To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion.
Şimdi dur. Sürükle şunu. Dur sürükleyelim. Kılık değiştiremiyoruz mu? Yok, değiştiremiyoruz kılık. Sürükleyelim. Ha şöyle. Atalım şunun içine.
The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Tamam. Bir dakika. Ha tamam. Tuğlayı da aldık. İşimize yarar. Şuradan şöyle gidelim. Ha adam. Ha, space ile siper alacağız yine. Şu boğulma şeyini elime alayım. Heh, tamam. Siper al. Şimdi atlayalım. Nasıl atlanıyor?
When you aim, you snap to nearby targets.
Abi nasıl atlanıyor? Zıplamıyor bu. Al al. Ha. Böyle. E'ye basıyorum. Tamam. Biraz daha ileri doğru gidip dur, geri, daha doğrusu ileri tuşuna V'ye basıp öyle E'ye basmamız lazımmış.
Clean kill. Remember to hide the body.
Şurada adam var. Onu görmeden.
Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Ha şurada kayıt noktası var. Tamam, onu da etkinleştirelim hemen. Dur.
You have activated a checkpoint.
Tamam.
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Bunu da etkinleştirdik. Oo, şurada da adam var. Dur. Dikkat. Dikkat, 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 dikkat. Yavaş yavaş. <laughs> Müthiş ya. Şimdi. Şöyle bakalım. Adam bakıyor ama bakmıyor. Alabilir miyiz ki? Görmeden. Gitsem mi ki? Gideyim ya. Şu yandaki adamın görmesinden korkuyorum. Acaba görür mü ki ya? Ya da birisi gider mi ki? Acaba?
Başka çare yok ya. Gitmiyorlar baksana abi. Gidip alacağım artık. Gidiyorum. Şöyle yavaş yavaş. Kenardan kenardan. Tam bakmıyor. Tam zamanı. Koş. Koşma daha doğrusu. Boğaz abi. Hop. Görme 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 görme.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Adamın ruhu bile duymadı abi. O kadar şey yaptım burada. Bunu da buraya kadar taşıyayım da. Heh, tamam. Adamı şey yaptıktan sonra oradaki adamı da sağdaki adamı da öldürdükten sonra hepsini artık atarım bir yere. Onu da çekelim. Şöyle. Bunu da buraya. Tamam. Şimdi bunu öldürelim. Adam geliyor mu? Yok, gelmiyor. Bu da bakmıyor. Tamam, git.
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead.
Yavaş yavaş hop.
Clean kill.
Boğazla.
Notice the fiber wire allows you to drag your target immediately.
Tamam. Bu da tamamdır. Bu arada aşağıda iki tane adam var. At. E'ye basıyorum abi, olmuyor. At lan şunu. Atsana. Hah. Hele şükür ya. Tamamdır. Diğerini de atalım. Adam falan yok değil mi? Yok. Devam. Başka. Adam gelmesin de ne olur ne olmaz. Buradan gidelim aşağı. Cesetleri atmayalım. Boş ver. Şimdi hiç onunla uğraşamam. Şimdi şurada bir adam var. Yanında bir tane daha adam var. Ha, abi de içeride adam var. Solda. O önde de bir adam var. 4 tane adam var abi. Ne yapacağız? Sen mi ki?
Adam orada ne yapıyor ya? Görürler mi ki aşağı insem ya? İniyorum artık. Gitti benden. Günah gitti. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah diyerek iniyoruz şöyle.
Agent 47's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
Hop. Siper değiştirerek geçelim şuradan.
Notice the guards deployed throughout the garden.
Adam nerede? Adam yok. Ha oradaymış la. Göremedim taşlardan. Tamamdır.
Not one to air laundry in public.
Böyle de geçtik. Gidelim yavaş yavaş şuradan adamı öldürelim. Lan oraya değil lan, değiştir, bir daha değiştir. Dur değiştir ha.
All about diplomacy.
Tamam. Yavaş yavaş gidelim, şunu da şuradan alalım. Burada görünüyor muyuz?
Distraction, steady aim, or fiber wire. The choice is yours.
Yeah, she's been begging him to seek help, but he doesn't want anyone to know.
Oy.
Least of all us.
Vazlasam mı?
Man, 25.
Tamamdır.
Think you're immune. Bam. It hits you. Straight out of the
Çek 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 şu koltuğun arkasına.
You even fit for field duty?
Doğru. Şöyle bırak. Bırak, ha, tamam.
Don't even think about it. I'm serious.
Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım?
But we be holding them together. Miss Burnwood cannot know.
Yeah, fine. I'll let you see.
Çıkabilir miyim daha doğrusu?
I'm gonna go, check the perimeter.
Baksana abi, iki tane adam var orada. Birini öldürmeye kalksam öbürü görür. O bir sürü adam var abi etrafımda ya. Zor. Şurada da var. Burada atlayamıyoruz mu? Atlasaydık iyiydi. Direkt giderdik. O zaman şöyle yavaş yavaş gideceğiz. Aa, diğeri gitmiş mi abi? Aa, yo, adam kendi... Bir dakika, diğeri nerede?
Anyone seen Falcon?
Diğeri gitmiş.
Found the nest. Over.
Negative 4. There were some reports about an ice cream truck some minutes ago.
Aa, dalsam mı?
He's probably doing recon.
Abi geliyor.
Durdu.
Roger that. Over.
Çok kararsızım, gitsem mi abi?
Everyone's all over the place today.
Oo. Buraya bakıyor. Görmedi lan. <laughs> Ay. Abi görmedi. Gerizekalı adam. Neyse daha iyi, bizim için daha iyi. Şöyle yavaş yavaş arkadan gitsem mi?
Huh? Command, requesting medevac ASAP.
Oo. Ne oldu? Abi nasıl fark edildim? Şüphe mi çektik? Ne oldu?
A body has been found. The guards will be more alert.
Aa. Cesedi atmadık ya, onu buldular.
Yeah, just as I thought. This one's dead.
Abi keşke atsaydık ya. Küçücük şey için neyse. Artık geçti gitti, boşver. Şüpheli. Ana adam. Yandık. Oo, önümüzde de adam var. Oraya bakmak bile istemiyorum. Burada kaldık zaten. Önümüzdeki adama da bir şey yapamayız.
Stay alert. Hostile situation.
Yavaş yavaş. Yavaştan yavaştan.
And either way, be damn sure the whole time, no one speaks your language, and the hotel's a roach-infested hellhole.
Gitse şu.
Command, we got more disturbances.
Başka adam şurada var iki tane.
Figure out the source.
Burada var bir tane. Solda var bir tane.
Yes, Command.
Oh. Çok güzel olmuş. Dikkatli. Aa, adam buraya mı gelecek? Yerdeki şeyler onu mu gösteriyor acaba? E gelmiyor abi. Durdu. Baksana abi, duruyor orada, gelmiyor. Yani kim geliyor abi?
We're in pursuit of the target. Be advised, target is on the move.
Ana! Ha, oradan oraya gidiyormuş.
Something happened?
Abi.
Hey! Get ready! Get ready!
Yalnız o beni nasıl görmedi ya?
Affirmative.
Şuradan şöyle.
Aha geliyor. Abi. Lan ya abi yapamadım, yapamadım. Kimse görmeden alalım şunu. Da abi basıyorum, hadi basıyorum. V W basıyorum abi, basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Hareket çekmesi gerekmez mi? Öleceğim lan. Hadi. Ya abi. Biliyordum ya. Vallahi biliyordum. Öleceğimi biliyordum. Of, neyse şunu 2 dakika alalım hemen.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Şöyle at şunu. Artık riske girmiyorum. Önümde adam var ama.
The body is now hidden.
Artık birazcık da alıştım abi oyuna.
The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Tamam. Oh çok rahat geziyorum artık. Ha, çok rahat bir durumdayım ha. Gene şuradaki adamı alacağız. O bakıyor.
Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction of the threat.
Döndü. Tamam.
Try to slip away unnoticed.
Fırsat bu fırsat. İleri hücum. Hop şöyle. Vallahi. Tamam. Şunu şöyle sürükleyelim hemen. Tamamdır abi. Şurada bırakayım şunu. En son hepsini atacağım.
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead.
Hop abi.
Clean kill. Notice the fiber wire allows you to drag your target immediately.
Şöyle tamam. Artık risk yok. Heyecanlanmak da yok. Şöyle tamam. At.
The container is now full. There is no more room for additional bodies or for you to hide.
İki kişiden fazla sığdıramıyoruz değil mi herhalde? Neyse. Bir deneyeyim.
Ben izlediğim videolar kadarıyla iki kişiden daha fazla adam atamıyoruz diye biliyorum içine. Aynen bak, atamıyoruz. Neyse, bu da burada kalacak artık. Evet. Bu arada videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devamı gelecek. Yorum yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.